Himmet amca nasılsın?
Ha, Oktay iyiyim iyiyim. Ben de seni arıyordum. Allah karşıma çıkardı seni ya.
Hayırdır Himmet amca, ne oldu?
Ya şu yangın işi kafamı çok karıştırıyor. Bahtiyar orada tek başına ne yapıyor acaba? Kimseye de bir şey demez ki. Adresi de bilmiyorum. Ha sen biliyorsundur. Hadi gel beraber gidelim de bir bakalım bakalım vaziyet nedir?
Ne yangını ya?
Ya deve kuşu çiftliğinde yangın çıktı bilmiyor musun sen?
Deve kuşu çiftliğinde.
Evet.
Yangın.
Yangın.
Selamünaleyküm.
Aleyküm. Ah.
Ulan senin ne işin var burada sen? Hangi yüzle geliyorsun lan buraya?
Ulan ne yapıyorsun lan? Kendine gel.
Kendine gelme. Ulan sen bizi dolandırdın şeref.
Şinasi! Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Bu senin en yakın arkadaşın Bahtiyar zengin eden adam.
Ha?
Teşekkür edeceksin ha değil mi?
Ha?
Bir de saldırıyorsun canım.
Zaten Himmet amca onun kuyruk acısı o yüzden var işte. Tabii payalamadı ya deve kuşu çiftliğinden.
Hala deve kuşu çiftliği diyorsun. Ağzını yüzünü dökerim önüne ha.
Lan! Dur oğlum. Şinasi vallahi alırım ayaklarımın altına ha.
Tamam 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 kusura bakma Himmet amca.
Şinasi'cim kızma. Bir dahaki sefere seni zengin ederim. Heh. Hadi bana eyvallah.
Gel buraya. Bak kıracağım ağzını bunu ha.
Ya Himmet amca bir bırakmadın şunu bir dökeyim ağzını yüzünü. Bir bırak gideyim geleyim ne olur ya.
Yok sen bir yere gidemezsin. Hem sen niye geldiğinde niye gidiyorsun ki?
Ya ben Nurhan'a bir şey söyleyecektim onun için geldim.
Hmm. İyi hadi git söyle ne söyleyeceksin. Ya bunun Oktay'la ne işi olabilir ya? Allah Allah, Allah Allah.
Ya hayatım olur böyle şeyler ya. Aksilik işte. Bak biz de bu akşam sözleniyorduk Bahtiyar'ımla ama çiftlikte yangının çıkacağı tuttu. Biraz zamanı bırak bence.
Ne alakası var Vildan zamanla beklemekle? Biz Caner'le daha önce de problemler, sorunlar yaşadık ama bu farklı. Bitti. Bir daha Caner'le asla olmaz.
Ay, bu kadar karamsar olma ya.
Sen niye karışıyorsun kızım?
Karamsar değilim Vildan, gerçekçiyim sadece. Bitti bu iş ya. Ben eminim bundan. Üf, aman. E zaten Caner benim hiç tipim falan değildi yani, gerçekçi olalım. Aa, iyi ki de bitti ilişki ayrıca. Oh, hiç de üzülmedim. Gayet de mutluyum. Keyfim de yerinde çok şükür. Oh.
İşte.
Vildan. Ben Caner'siz ne yaparım?
Ay ben Caner ne yaparım Vildan? Ay o benim kalbim Vildan, o benim ömrümdü ya.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.